3 Ocak 2022 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Son günlerde dünyanın yalnızca insanlar için var olduğuna inanan sistemlerin devrede olduğu çalışmalar yürütülmekte. Bunlarla ilgili haberleri okurken ülkemizde bunun bir ilk olmadığını öğrendiğimde değil ama yaşanan o olayın bir katliam olduğunu öğrendiğimde gerçekten çok şaşırdım. Ben de bu sabah seslere, 1910 yılında İstanbul'da yaşanan ve hayırsız ada toplu sürgün ve katliamı olarak tarihe geçmiş bu olayı Hayvan Hakları Federasyonu Haytab'ın web sitesinde yer alan yazının bir bölümünü aktarmak istiyorum. Hayırsız ada faciası memleketimizin gördüğü en insafsız köpek katliamıdır. Başlangıcı 3 Haziran 1910'dur. Bizim geleneğimizde sokak köpekleri şehrin sakinleridir onlar 1910'a kadar İstanbul'da kendi sokaklarında bakılarak bizimle beraber yaşadılar Avrupa'da ise parfüm kimya sanayi için katliamlar çoktan başlamış sokaklarda tek köpek kalmamıştı Fransızlar bizimkilere bir öneri getirdi İstanbul'un sokak köpeklerini toplayıp bize satın Fransa ile anlaşma imzalandı. Ancak halk köpekleri vermedi, direndi. Her köpek kendi sokağının bir sakini gibiydi. Halktan destek gelmeyince bu işler paraya muhtaç olan insanlara, serserilere havale edildi. Toplama sürerken halk isyan etti. Gemiyle Fransa'ya gönderilmek üzere tophanede bekletilen binlerce köpeği bir baskın yaparak kurtardı. Ancak hükümet bir kez Fransa ile anlaşma yapmıştı. Bu işten vazgeçmedi. Daha kapsamlı, daha organize bir toplama işi başlatıldı. Kısa sürede 80 bin köpek toplandı ve tophanede bekletildi. Halkın bir kez daha hayvanları kurtarmaması için başlarına asker dikildi. Fakat Fransa'dan bir türlü yükleme talimatı gelmiyordu. Köpeklerin beslenmesi ve bakımı sorun olmaya başlamıştı. Fransa'dan yanıt gelmeyince hükümet köpeklerin fiyatını indirdi. Sonra bedavaya vermeye bile razı oldu ama Fransa'dan çıt çıkmıyordu. Köpekleri artık tophanede bekletme olanağı yoktu. Kentten uzak bir yer, Sivriada seçildi. 80 bin köpek Sivriada'ya nakledildi. Köpeklere burada bir süre daha bakıldı, ta ki Fransa anlaşmayı fes ettiğini, köpekleri almayacağını bildirene kadar. Bundan sonra köpekler Sivriada'da tamamen kaderine terk edildi. Halk bir süre yiyecek taşıdı, ama sonra bu da imkansız bir hale gelince köpekler açlıktan ve susuzluktan can verdiler. Acı çığlıkları. Anadolu yakası sahillerinde duyuluyor, sabaha kadar dinmiyordu. Ölümler başlayınca, 2-3 yıl boyunca tüm sahil kokudan yaşanmaz hale gelmişti. İstanbul halkı bu suçtan dolayı çok üzgün, çok çaresizdi. Pek çokları sahildeki evlerini kapattı, adanın adı da hayırsız ada oldu. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.